NEOM çok net bir şekilde otuz milyon euronun üstünde bir bonservis teklifinde bulundu Galatasaray Kulübü'ne. Ama Galatasaray'ın o noktada Suudi kulüplerinden istediği rakam, daha doğrusu NEOM kulübünden istediği rakam elli milyon euro. Şimdi benim iki haftadır ben bunu söylüyorum. Geliyor gelmekte olan. Okan Hoca da bunun farkında. Ve nitekim de Okan Hoca ne yaptı? İki hafta önce de, iki haftadır ben bunu yayınlarda anlatıyorum. Gitti hemen Barış'la konuştu. Dedi ki Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz. Osimhen burada, Sané geldi ve sen bu takımın en önemli parçasısın. Şampiyonlar Ligi'nde oyna, çok daha üst düzey bir takıma çok daha iyi koşullarda git dedi. Çünkü Barış Alper Okan Hoca için çok özel bir oyuncu. Çok sevdiği bir oyuncu. Şimdi bir kere hafta sonunda da ben e, gazetedeki yazımda, Türkiye Gazetesi'ndeki yazımda şunu söylemiştim. Barış Alper satılamaz. Daha Okan Hoca basın toplantısına çıkmamıştı. Maç bitmeden yazıyı gönderiyoruz çünkü. Okan Hoca oturdu. Barış'la alakalı bir anlamda yönetime mesaj verdi. Lütfen aklınızdan dahi geçirmeyin dedi. Ben de buradan sesleniyorum. Lütfen Barış Alper Yılmaz'ı satmayı aklınızdan dahi geçirmeyin. elli milyon euroya sattım Barış Alper'i. yüzde yirmisi Keçiörengücü'nün. on milyon euroyu verdin. kırk milyon euro. Hadi al kırk milyon euroyu Barış Alper gibi bir oyuncu. Alabilir misin? Alamazsın abi. Barış Alper Yılmaz geçen hafta da söyledim yayında. Yunus'la birlikte Galatasaray'ın en büyük konforu.